Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu, İstanbul'da ilçe ilçe hissedilen deprem şiddetini açıklarken depremi en yıkıcı şekilde Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece'nin hissettiği ortaya çıktı. Büyüklüğü 0, 4 arası 258, 4, 5 arası 7 ile 5 ve üzeri 1 olmak üzere 266 artçı deprem meydana geldi. İstanbullular diken üstünde bir gece geçirirken, Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu, İstanbul'da ilçe ilçe hissedilen deprem şiddetlerini açıkladı. Buna göre depremi en yıkıcı şekilde Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece hissetti. Açıklanan verilere göre ilçelerin depremi hissetme şiddeti şu şekilde: Beylikdüzü, 6.1, Esenyurt, 6, Büyükçekmece, 6, Avcılar, 5.9, Silivri, 5.5, Küçükçekmece, 5.2, Çatalca, 5, Başakşehir, 4.9, Bakırköy, 4.9, Esenler, 4.9, Bağcılar, 4.8, Bahçeli Evler, 4.8, Güngören, 4.8, Sultan Gazi, 4.8, Zeytinburnu, 4.7, Arnavutköy, 4.6, Ümraniye, 4.6, Fatih, 4.5, Bayrampaşa, 4.5, Ataşehir, 4.5, Sarıyer, 4.4, Beşiktaş, 4.3, Beyoğlu, 4.3, Kadıköy, 4.3, Eyüp Sultan, 4.3, Şişli, 4.3, Kağıthane, 4.2, Tuzla, 4.2, Pendik, 4.2, Üsküdar, 4.2, Çekmeköy, 4.1, Maltepe, 4.1, Sancaktepe, 4.1, Beykoz, 4.1, Sultanbeyli, 4.1, Şile, 3.8, Kartal, 3.9.